El Muksit. El Muksit hakla ve adaletle hükmeden, mazlumun hakkını zalimden adaletle alan demektir. İlahi adalet iki şekilde gerçekleşir. Bunlardan biri tabiatı dengeli ve ahenkli bir şekilde yaratıp yönetmek, diğeri de hakkaniyetle hükmetmektir. Gazzâlî kulun Muksit isminden edinebileceği nasibi de şöyle açıklamıştır. Önce mazlumun kendisinde bulunan hakkını vermek, ardından başkasında olan hakkını alıp ona teslim etmek ve nefsi için başkasından intikam almamak. El Muksit Mars esmalarından olup ebced değeri iki yüz dokuz, kodu ikidir. Kod üç, beş, yedi ve dokuzlar celal etki alıp ifrat haller sergiler. El Muksit esmasında doğru algı ve anlayışa sahip olan insanlar adaletle ve hükmetmeden hareket ederler. Hiddetlerini yener, gazapları söner, sakinleşirler. Doğruluk üzere ve dengeli olurlar. Eşler arasında nefis ve ruh yapıları üzerinde düzenleyicidir Muksit esması. Muksit esmasında doğru algı ve anlayışa sahip değilseler, istekleri ve yapmaları gereken şey arasında kaos yaşar, yapılması gereken düzenlemeyi yapamazlar. Barışmak için ilk harekete geçen taraf ya da ilk adım atan taraf olmak istemezler, tutukluk yaşarlar adeta. Eksikliğinde üç, beş, yedi ve dokuzlar hiddetli olabilir. Doğruluktan ayrılıp adaletli davranamazlar. Güçlerini de kontrol edemez. Dolayısıyla kendilerinden bütün ifrat haller açığa çıkabilir. Hamiyet, rıfk erdemleri kendilerine yol gösterici olacaktır. Derslerimizde keşif ve fetihlerde zamanla tüm itidal ve davranışlar kişisine göre tespit edilmektedir.